Merhaba değerli Medyaskop izleyicileri. Bu hafta yine Seren Selvin Korkmaz'la beraber farklı açıkla e, gündemin e, önemli başlıklarını değerlendireceğiz. Geçtiğimiz haftalarda e, hem e, Kılıçdaroğlu'nun Sadat'ın önüne giderek yaptığı bir çağrı vardı, bürokratlara seslendiği e, bir e, çağrı vardı. Hem de e, yine geçtiğimiz günlerde çektiği bir videoda e, yine bürokratları... E, öne alan hedef kitlesi haline getiren ee, bir açıklaması vardı. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaçış planı e, iddiasını e, iddia etti ve bu e, kaçış planında Türkiye vaktine gönderilen e, paraları, belgeleri e, ortaya çıkardı. Bunları kamuoyuyla e, paylaştı. Merhaba Seren. Merhabalar. Ee, Sadat'tan başlayalım istersen sonrasında da Kılıçdaroğlu'nun e, Türkan Vakfı'na e, gönderilen paralar üzerinden e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bir kaçış planı olduğunu e, olduğu iddiası üzerine e, konuşup devam edelim. Ee, evet aslında ben biraz şey üzerinden değerlendireyim. Geçtiğimiz programlarda da ufak ufak değinmiştik hani Kılıçdaroğlu bir süredir e, aslında ilmeği artırıyor ve ivmeyi artırırken de doğrudan hükümeti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan bir takım söylemlerde bulunuyor. Bu söylemlerin bence en artık zirvesi doğrudan iktidarın bir kaçış planı olduğu ile ilgili söylemiydi. Tabii hani o videonun içeriği ve söylenenlerle kaçış planı hikayesi arasında nasıl bir ilişki var bunu tartışıdır. Fakat öncelikle Sadat hikayesinde şöyle bir mesele var. Yani bence orada ciddi bir ön aldı Kılıçdaroğlu. Elinde bir istihbarat mı vardı ya da gerçekten seçim güvenliğiyle ilgili herhangi bir soru soruna ilişkin bir önlem olarak mı bu hamleyi yaptı? Onu bilemiyoruz. Ama bunun daha önce çeşitli devlet kurumlarının kapısına gidip o kapılarda bekleyen Kılıçdaroğlu'ndan daha farklı bir etki yarattığını söylemek gerekiyor. Çünkü açıkçası şöyle düşünüyorum. Kılıçdaroğlu'nun gündem belirlemesi ve sürekli olarak gündemi belirleyen taraf olması bir açıdan olumlu. Fakat gündemi tekrar eden ve birbirine benzeyen, daha çok umut vadeden ama baktığında işte birbirini tekrar eden videolarla, açıklamalarla belirlemeye çalıştığında o zaman bir tekrara düşüyordu, ivme düşüyordu. Ama Sadat bundan farklı bir çıkıştı ve Sadat çıkışı Canan Kaftancıoğlu kararının ardından geldi. Yani hükümeti aslında bir anlamda e, hükümet Canan Kaftancıoğlu davasıyla e, bir anlamda seçim güvenliğiyle ilgili de bir hamle yapmıştı. Neden? Çünkü Kaftancıoğlu e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, İstanbul modeli altındaki seçim güvenliği organizasyonunu e, kurgulayan, ve bu konuda da çok başarılı olmuş bir aktördü. O yüzden hani evet siyasal kişiliği belki gelecekte oynayacağı roller bakımından vesaire kaftancı oldu, hedef alınmış olabilir. Ama bu bir anlamda da CHP'nin seçim güvenliğine ilişkin bir hamleydi. Hemen ardından e, Sayın Kılıçdaroğlu Sadat hamlesiyle bence e, hükümete etkili bir cevap verdi. Ve Hükümetin bence savunma pozisyonuna geçmesini sağladı. Bizim bir ilgimiz yok açıklaması geldi Sayın Erdoğan'dan. Ardından, e, bu, bunun ardından e, bir kaçış planı açıklamasıyla ivmeyi dozu artırdı. Burada bence şu var: e, sıklıkla e, seçmende e, ya da tartışmalarda e, şu e, algıya rastlıyoruz. Son dönemlerde bu belki biraz daha azaldı ama benim teslimiyet olarak adlandırdığım, ya bu iktidar her ne olursa olsun e, gitmez, yani gücü bırakmaz, gücü devretmez anlayışından. Aslında evet muhalefet seçim kazanıyor noktasına geldik. Ama seçimi kazansa da iktidar gücü devretmez mantığı hala seçmenlerde var. Tabii bu 2019 seçimleri, 2015 seçimleri sonrasında yaşananlar bunların hepsi evet iktidarın bir şekilde seçimleri kaybetse dahi manipüle etmek için belli araçlara başvuracağını bize gösteriyor. O yüzden Kılıçdaroğlu bu konuda... Ee, özellikle meslektaşım Alpan Tebe'nin de güzel bir yorumu vardı. Hani artık gitmezler anlayışından ziyade e, kaçıyorlar gibi bir mesaj vermek istedi. Açıkçası mesajı ilk verdiğinde ben daha ayrıntılı bir e, plan, detay bekliyordum. Ama sanıyorum Kılıçdaroğlu şöyle bir şey söylemek istedi. Yani yurt dışına, Türken Vakfı üzerinden bu paralar aktarılıyorsa, Erdoğan'ın aile fertleri bu ailen, e, bu kurumun işte bir nevi fiiliyatta yöneticisi pozisyonundaysa o zaman aslında hem servetleri hem varlıkları yurt dışına aktararak kendilerine bir gelecek kurmaya çalışıyorlar algısı yarattı. Bence Kılıçdaroğlu'nun bu açıdan iktidarı hedeflemesi, Erdoğan'ın bir nevi dokunulmazlığını hedeflemesi olumlu. Ama şu şu konuda dikkatli olmak gerekiyor. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim kampanyası, ee, seçim sürecindeki bütün propagandası e, doğrudan e, Erdoğan'la atışmaya ya da işte Bahçeli'yle atışmaya dönüşürse e, bu bir sıkıntı. Çünkü ben bu çıkışlar yapılırken e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun helalleşme gibi e, çok önemli, çok kapsayıcı, e, ve seçim sürecini aslında seçim sürecinin dinamosu olabilecek bir e, kavramın unutulduğunu da düşünüyorum. Yani hani biraz daha sistemli bir iletişim stratejisiyle, daha sistemli bir politikayla e, bu hikaye e, aslında anlatılmalı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiğinde nelerin değişeceğine de e, biraz e, enerji harcanmalı. E, bir de son şeyi söyleyerek sana bırakayım. Dün akşam e, Sayın Kılıçdaroğlu, e, Bahçeli'nin NATO çıkışına ilişkin bir açıklama yaptı. NATO önemlidir ama iktidarın samimiyetini görelim. O zaman NATO'yu terk etsinler bir açıklama vardı. Ben bu açıklamayı çok Türkiye'nin mevcut koşullarında dış politika açısından çok sıkıntılı buluyorum. Yani Türkiye'nin tam bağımsızlığını kendine yeterliğini vesaire savunmak farklı ama bugün Ukrayna Rusya Savaşı'nın olduğu bir dönemde Kılıçdaroğlu'nun bu çıkışı yapması en azından sadece söylemsel bahçeliye cevap olarak Henüz altı bir dış politika olarak doldurulmamış bir çıkışla karşılık vermesini problemli buluyorum. O yüzden böyle karşılıklı gerginlikler, atışmalarla dolu bir seçim sürecine gitmek ne kadar sağlıklı benim kafamda açıkçası oldukça ciddi soru işaretleri var. Bunu da bir sonraki turda tartışırız ama sen ne dersin? Yani Kılıçdaroğlu sürekli ivmeyi dozu artırıyor. Sence bunun yani bir hani genel anlamda etkisi ne? Yani Tartışmalara etkisine, Kılıçdaroğlu'nun yasal söylemine etkisine. İkincisi, e, sence seçmende bir karşılığı olacak mı bu tarz söylemlerin? E, şimdi bu seçmem e, boyutu ve siyasal iletişime geçmeden önce bu içerik meselesi ve bunun e, inandırıcılığı meselesini belki biraz konuşmak lazım. E, kendi adıma bu Sadat meselesinin de Türkiye'de e, abartıldığını, e, öte taraftan bu Türkiye Vakfı üzerinden bir kaçış planı iddiasının da Doğru olmadığını düşünüyorum. Yani e, Sadat'ın Türkiye'de e, uluslararası e, ilişkilerde vesaire birçok yerde e, hükümet üzerinden girdiği başka pozisyonlar olabilir. E, bu pozisyonlar e, normal tasfipli edilmeyecek. Bir, özellikle işte bir şirket üzerinden bir hükümetin bir devletin kuracağı pozisyonlar e, tasvip edilmeyecek pozisyonlar olabilir. Ama e, Sadat'a işte bir seçim güvenliği meselesini tehdit edecek bir anlam biçmek ya da 15 Temmuz gecesiyle çok fazlasıyla ilişkilendirmek vesaire e, hakikatin, önemli hakikatlerin ıskalanmasına sebebiyet veriyor. İkinci mesele de bu e, yurt dışına para kaçırılıyor ve e, aslında bu para kaçırılma değil bir yurt dışına kaçış planı meselesi e, boyutunda. E şimdi Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı belgelerde 60 milyon dolara yakın bir paradan bahsediliyor. Dışına kaçırılan para. E, evet bu para Kılıçdaroğlu gibi mütevazi bir insan için büyük bir para olabilir ama e, bir kaçış planı için çok e, küçük meblağlar bu paralar. E, bir bu açıdan çok e, hakik, hakikat, hakiki gelmiyor yani sahici gelmiyor böyle bir kaçış planı. İkinci mesele de... E, yani sen az önce bahsettin hani bunlar gücü devretmezler, kaçarlar ya da işte gücü devretmezler meselesi gibi bir şey, seçimi kaybetseler bile. Şimdi aslında ben bu iki söylemin kardeş olduğunu düşünüyorum. Yani bunlar tepe taklak gidecekler, kaçacaklar söylemiyle. Bunlar ne olursa olsun seçimle gitmezler cümlelerinin birbirleriyle çok kardeş ve birbirini besleyen cümleler olduğunu düşünüyorum. Yani aynı zamanda AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın bir olağanüstü hal içerisinde siyaset yapma becerisini de geliştirdiğini düşünüyorum. Çünkü şimdi geçtiğimiz haftalarda bahsettim. AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın en önemli bugün beslenme alanı siyaseti olağanüstüleştirmek. Yani olağan hallerde siyaset yapma becerisinin ortadan kalkması. Bu tür durumların, bu tür durumların yani bu kaos planları şeklinde seyreden meselelerin aslında Cumhur İttifakı e, Cumhur İttifakı için daha güçlü bir alan e, içerdiğini, Cumhur İttifakı için daha büyük bir e, alan açtığını e, kanaatindeyim. E, bu e, diğer mesele de yani hani, hakikaten kaçacaklar mı, şey olacaklar mı meselesini çok seçmen nezdinde de e, ya yani AK Parti seçmenlerinin nezdinde de çok büyük bir karşılığı olabileceğini yani hani, inandırıcılığı olabileceğini düşünmüyorum. Ama şu açıdan önemli yani bir taraftan e, gördüğüm yani evet içeriği doldurması açısından zayıf ama bir e, siyasal iletişim e, bağlamında dönüp baktığım zaman da başarılı buluyorum. Yani her ne olursa olsun e, Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamalar hem Sadat'ın önüne gidip açıklama yapması, hem işte Türkan Vakfı üzerinden yaptığı açıklamalar. E, bu açıklamalara verilen cevapların tonları, iktidar cephesinden bu açıklamalara verilen cevapların tonları ve telal aslında Kılıçdaroğlu'nun gündemi belirleyebilme gücünü gösteriyor. Yani muhalefet e, son bir yıldır evet e, önemli oranda bu gündemi belirleme gücünü elde etti ama zaman zaman bunu e, kaybediyor, kendisini unutturuyor. İktidarın gündemine hapsolabiliyor, savunmada kalabiliyor. Anadolu bu iki çıkışıyla e, AK Parti'nin e, neredeyse bütün kurmaylarının e, işte en küçük vekilinden ilçe başkanına e, AK Parti sözcülerinden genel başkan vekillerine, bakanlarına kadar e, bütün kurmaylarının ee, anında cevap verdiği, e, cevap vermek zorunda kaldığı bir e, yol izliyor ve bu konuda da başarılı. Yani gündemi belirlemek konusunda başarılı. Ama e, belirlediği gündemlerin içeriğini doldurmak konusunda ne kadar başarılı doğrusu e, o konuda soru işaretlerim var. Diyeyim sen ne diyorsun? Yani ya... bu, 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 bu olağanüstüleştirme meselesi yani sürekli bu kaos planlarının konuşulması, Sence ne kadar doğru? E, tam buradan ben de yanıt vermek istedim. E, çünkü yani Erdoğan e, popülist bir lider. E, ve popülist lider neden beslenir? Bir, meydanlardaki kalabalıklardan beslenir. E, mitinglerde e, kendisine sunulan desteklerden, e, seçim ortamında yapılan atışmalardan beslenir. İkincisi kaos, kaostan ve krizden beslenir. Bu kaosu kendisi de yaratabilir, yani algısal olarak, e, ülkede var olan herhangi bir krizi de e, kullanarak buna yanıt sağlayabilir. Çünkü popülist liderin elindeki en büyük araç e, bir kaos olsun, bir kriz olsun, e, biz bunu çözen, e, bu krizin e, icracısı olan, e, sonuçta halkın yine umut gördüğü e, kişi olalım, grup olalım e, tarzı vardır. Dolayısıyla popülist liderin e, her zaman krizden ve kaostan beslendiğini söylemek mümkün. Hatırlarsan benzer bir tartışmayı bu dolar kuru hamlesi sırasında yapmıştık. Yani ne kadar etkili ne kadar değil bu ekonominin durumuyla ilgili uzun vadeli zaten bunun bir etkisi olmayacağını düşünmüştük. Ama bu tarz hamlelerle yani karşı tarafın seçmenine, muhalif seçmene irrasyonel görünen hamlelerle Erdoğan aslında bir popülist bir liderin zaten kitabına uyarak hareket ediyor. Yani kriz vardı bunu bir şekilde çözdük. Evet bugün 18 liraydı yarın 12 lira oldu bunu biz başardık. Yani burada kendisine olağanüstü bir güç atfediyor ve seçmeninde oluşturduğu izlenimi, seçmeninde oluşturduğu liderlik profilini besliyor. Şimdi dolayısıyla senin bu kaos ve kriz söylemlerin aslında iktidarın beslediği konusuna katılıyorum. Şimdi biz bunu söylerken şöyle anlaşılabilir yani en azından kendi adıma söyleyeyim. E ee, hani ya muhalefet ne yaparsa yapsın ama susun. Ee, iktidar seçmenini konsolide edecek. Yani bunu kastetmiyorum. Onu da e, altını çizmek istiyorum. Hani e, bu yanlış anlaşılmasın. E benim kastım şu. Muhalefetin o da zaten e, tamamıyla iktidar seçmenini e, memnun etmek olmamalı. E muhalefet bugün e, iktidardan kopmaya yüz tutmuş. E, kararsızlar denilen bir seçmeni İlk kez oy kullanacak genç seçmeni ve e, en azından muhalefete oy verecek, bugüne kadar muhalefete oy vermiş, e, kendi seçmenini tutup e, bir seçmen çoğunluğu yaratmaya çalışıyor. Aşağı yukarı böyle bir tablo var. Yani Erdoğan'a gerçekten inanan, onun e, bir nevi kutsal bir lider olduğunu düşünen seçmeni ikna etmesi e, muhalefet için zaten zor. E, fakat burada e, Türkiye muhalefetinin de farklı ülkelerde otoriterliğe karşı mücadele eden muhalif grupların da ee, aslında yaşadığı, muhalif siyasetçinin de yaşadığı bir ikilem var. Yani ya iktidarla atışacaksınız, çünkü iktidar sürekli olarak bu tarz rejimlerde e, sizin seçmenizi tehdit eder. İşte sanatçıya konser yaptırmaz, e, muhalif siyasetçiyi hapis cezasıyla tehdit eder, e, yaşam tarzına yönelik kısıtlamalar yapar, bir çok şey yani bunları sayabiliriz. Yani her gün muhalif e, seçmen e, bir nevi sabır testine tutulur. Burada da muhalif siyasetçi bir kere bu seçmenin öfkesini kontrol edebilmeli, onun en azından yaşadığı hayal kırıklıklarına vesaire cevap verebilmeli, iktidar sürekli onu tehdit ederken ona cevap verebilmeli ama bu da onu birazcık kaos ortamına sürüklüyor. Esas yaşanılan ikilem bu. Halbuki biz seçim kazanmış, özellikle seçimli otoriter rejimler dediğimiz rejimlerde seçim kazanmış muhalif gruplara baktığımızda evet muhalefetin bir araya gelmesi en önemli şart, ortak aday çıkarması en önemli şart. ama bir taraftan da dinamik ve katılımcı kampanyalar yürütmesi, pozitif bir kampanya süreci götürmesi de oldukça önemli. Çünkü bu tarz iktidarlar kutuplaşmadan besleniyorlar. Yani kutuplaşmanın ateşine ne odun attığımız her söylem aslında bir risk barındırıyor. Bunlar tabii seçmende nasıl etki yapıyor bunları biraz görmek lazım. Yani çok acele yorumlar yapmamak lazım kendi adıma onu söyleyeyim ama hani genel e, bu işin e, mücadele tarzına baktığında ben e, özellikle karşılıklı atışmalardan beslenen siyasetin e, zaten insanların yıldığı bir noktada yeniden kurulmasından biraz temkinli olunması gerektiğini düşünüyorum. Yani örnek verelim, Akşener bu konuda bence biraz daha dengeli bir siyaset izliyor bana kalırsa. Çünkü az kaldı diye bir kampanya başlattı. Daha önce biz çözeriz diye bir kampanya başlatmıştı. Yani esasen şöyle bir sokakta yürüdüğünde seçmen olarak düşünelim, kafanızı kaldırdığınızda billboardlarda iyi partinin ya biz bu sorunu çözeriz diyişini işte gördünüz biz şimdi az kaldı Türkiye ekonomisi şöyle değişecek gençler şöyle refaha varacak Türkiye'de böyle hayal kurabilecek Dinlen bir vaatler dizisi var. Bence seçmen artık çok bunaldı ve bu vaatleri görmeye ihtiyacı var. Evet Kılıçdaroğlu'nun gündem belirlemesi, iktidara hedef alması belki bunun yükü de Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşüyor ama burada tonun tutturulması çok önemli. Yani CHP'nin bütün çizgisi eğer bu söylemlere dönüşürse, e, bu atışmalara dönüşürse önümüzdeki süreçte e, ben bunun e, genel anlamda e, muhalif bloğa da e, zarar verebileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi hani e, bu süreklilik haline gelirse, şimdi e, Kılıçdaroğlu iki çıkış yaptı. Özellikle belki bu e, aday tartışmalarıyla e, biraz daha gündem muhalefet aleyhine dönmüştü. Yani özellikle muhalefet içinde dönen bir aday tartışması var. Belki bunu kontrol etmek için gündemi yeniden belirlemek istedi ama gündem belirlenirken çıkışlar yapılırken bence hakikaten altının doldurulması lazım. Yani dünkü NATO çıkışının bence eğer gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin dış politikası böyle olacaksa bir dış politika hamlesiyle açıklanması gerekiyor. Dış politika önerileriyle birlikte açıklanması gerekiyor ama sadece evet NATO da kalmak faydalı olabilir ama hadi sizi test edelim diye bir şey atmanın ben çok doğru ve etkili kampanya olduğunu düşünmüyorum. Evet Sadat hamlesi, belki kaçış planı ile alınmaya çalışılan stratejik üstünlük iktidarı savunmaya geçirme pozisyonu bence etkili oldu. Ama bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel kampanyası olmamalı. Çünkü bir taraftan da Sayın Kılıçdaroğlu adaylık için ismi geçen birisi. Yani seçim kampanyasını böyle yürütecek böyle yürütmesi meydanlara tekrar bu söylemi getirmesi bir sıkıntı da olabilir kendisinin önünde o yüzden ben hani işte 2019 seçim kampanyasındaki gibi her şey çok güzel olacak söylemine benzer ya da iyi partinin az kaldı biz çözeriz gibi söylemlerine benzer söylemin muhalefetin tabii politikalarıyla birleşerek bu süreçte daha baskın olan strateji olmasını gerektiğini düşünüyorum yani tek bir strateji bu olamaz İktidarla e, mücadele bir strateji olabilir ama e, dediğim gibi yani tek baskın strateji iktidarla e, atışmak olmamalı. E, yani temel olarak bu var. Şimdi ilk şeyde çok e, hani e, sordum ama e, ona sıra gelmedi. Yani sence e, hakikaten e, yani özellikle seçmende yani şeyi söyledin Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren seçmende bu e, çok etki etmeyebilir. Yani Kılıçdaroğlu zaten biraz daha sanki bürokratları hedef almış gibi e, görünüyor. Hem seni son eklemek istediklerin var mı? Hem de e, şunu merak ediyorum. Yani muhalif seçmenin e, konsolide olması en azından o seçmenin mobilize olması için e, doğru bir hamle miydi yoksa daha farklı e, şeyleri olur mu? Son ekleyeceklerin birlikte? Belki bununla da cevap vereyim. Kısa bir şey söyleyeyim. Belki gelecek hafta bu Kılıçdaroğlu'nun adaylığı meselesini daha ciddi şekilde konuşuruz. Ee, şimdi Kılıçdaroğlu'nun adaylığı diye konuştuğumuz mesele aslında Kılıçdaroğlu'nun sakin gücünden geliyor. Moderatörlüğünden geliyor. Farklı gruplarla konuşabilme becerisinden geliyor. Ee, ve heyecanlandıran, peşinden büyük kitleler sürükleyen bir isimden ziyade e, güven veren bir aktör olmasıyla alakalı. O yüzden Kılıçdaroğlu'nun adaylığı meselesini de konuşacaksak Kılıçdaroğlu eğer aday olmayı da düşünüyorsa böyle büyük laflar eden bir şey ben merkezli bir siyaset dili kullanmasından ziyade bir heyetin sözcülüğünü yapması, büyük kitlelere bir arabuluculuk yapması aslında bir tür abi adaylık formülüyle ortaya çıkması ve siyasal iletişimi de bunu, biraz bunun üzerinden kurması daha sağlıklı olacak gibi geliyor bana. Ya yani bu, bu tür kaos planları çok büyük laflar etmek, işte lider odaklı bir e, strateji üretmek. Tabi e, tabii seçimlere daha çok var. Belki hani bugün kendi adaylığı biraz daha konuşulsun diye e, bu doğru da olabilir. Ama seçimlere doğru yaklaşıldıkça e, eğer Kılıçdaroğlu şayet aday olacaksa ki doğru adaylardan biri ol, düşünüyorum ben. Ee, böyle bir durumda e, daha e, sakin e, ve kendisini kendisiyle özdeşleşen bir olup profili sunmasız e, sunması e, daha e, sonuca götürebilir muhalefeti diyeyim. Eee kapatmanın için sana sanatçı. Ee, aslında önemli bir yerden yeni bir tartışma açtım. Belki dediğin gibi bir sonraki programda bunu ele alabiliriz. Ee, şuna çok katılıyorum, onu da söyleyeyim. Yani e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylık tartışmaları yapılırken e, eksi ve artıları değerlendirmek lazım. Ama bu hafta özellikle bu çıkışlarda e, ve işte e, miting sonrasında aklıma gelen noktalardan biri de buydu. Yani e, Kılıçdaroğlu'nun e, ben dilini kullanmaya mail ettiğinde ee, pozitif yönleri e, bir anlamda şey, geri planda kalabiliyor. E, dolayısıyla aslında benim de dikkat çekmek istediğim bütün bu tartışmalarda noktalardan biri buydu. Hani güzel bir toparlama oldu o açıdan. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, eğer Kılıçdaroğlu aday olacaksa e, veya başka bir aday da olabilir ama özellikle Kılıçdaroğlu aday olacaksa e, kuracağı kampanyanın çok kapsayıcı, çok daha pozitif bir dille olması gerekiyor ama bu e, bu dile olduğu zaman zaman kaymaya meyilli olduğunu görüyoruz. Ben de Kılıçdaroğlu'nun adaylığının senin altını çizdiğin sebeplerden ötürü artıları olduğunu düşünüyorum. Ama belki de eksi yönlerinden biri de bu. Peki bu eksi yön aşılabilir mi? Kılıçdaroğlu bu süreçte acaba özellikle negatif kampanya üzerinden mi ivmeyi artıracak yoksa helalleşme gibi aslında daha farklı bir açıdan ve özellikle kendi adaylığını da destekleyecek yeni çıkışlarla Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına sorunlarına çözümler önerekme öner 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 aslında bir kampanya yürütecek. Bunu biraz daha önümüzdeki süreçte görmüş olacağız ve sanıyorum önümüzdeki programlarda da bunu sıklıkla tartışacağız. Çok teşekkürler Roj. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz değerli Medyascope izleyicileri. Farklı açının bir sonraki bölümünde tekrar ee, görüşmek dileğiyle.